Çok düşünüyorsun insanları. Olmaz öyle abi. Bizim orada
Hareketsiz kalmak çok ciddi problem oluşturabiliyor. Özellikle oyun bağımlılığı falan gibi şeyler olunca çok daha fazla. Bunun nörolojik hastalıklar açısından baktığınızda da özellikle epilepsi tetiklemesi açısından şey olabilir, yani etkili olabilir. Ama epilepsisi olmayan birinde epilepsi ortaya çıkabilir mi sorusunun cevabı yok yani. Çok beklediğimiz bir şey değil. Daha çok işte asosyal olma, bir takım psikiyatrik problemler ortaya çıkması açısından önemli. Bu nedenle zaten bağımlılık poliklinikleri içerisinde artık internet bağımlılığı polikliniği de var. Dolayısıyla en azından çocuk yaşta. Çünkü benim yaş grubum biraz daha teknoloji, biz bütün basamaklarını yavaş yavaş gördük. Ama onlar direkt bu teknoloji içine doğmuş oldular. Daha küçük çocuklarımızda eğer bu alışkanlıkları biraz daha en azından kontrollü şekilde şey yapmaları, kullanmaları, bu cihazları kullanmalarını sağlarsak herhalde onlar için de çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Burada en büyük sorunlardan biri özellikle insanların telefonla bir şeyler dinleyerek, izleyerek uyuması. Bu ciddi problem, ciddi uyku problemlerine sebep oluyor. Bu uyku problemleri gün içerisinde de ciddi problem oluşturuyor bizim için. Çünkü gün içerisinde iyi bir uykunuz yoksa eğer gün içerisinde uyuklama hali, unutkanlıklar bunlar olabiliyor. Dolayısıyla uykuyu çok daha böyle temiz bir şekilde yapmak gerekiyor. Yani uyku hijyeni dediğimiz şey, her şey uyku için karanlık bir oda, sessiz bir oda, mümkünse televizyon, telefon vesaire bunların hepsinden uzak durmak gerekiyor. Bunlar yokken çok daha iyi bir uyku çekebilirsiniz ve bu sizin gün içerisindeki hayatınızı çok çok etkileyecek. İyi bir uyku aynı zamanda kalp damar hastalıklarından da sizi korur. Dolayısıyla uykuyu bozması açısından yanınızda bir telefonla uyumanız çok makul, akıllıca bir şey olmasa gerek.